Herkese selam. Yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tekrardan Zula rekabetçi ile karşınızdayız. Yanımda Görkem var yine. Hoş geldin Görkem.
Hoş bulduk.
Ne haber?
İyi senden.
İyidir. Yalnız ben bombaya oturdum. Bombaya oturdum, 5 canım kaldı. Görmen lazım. Mal gibi bombanın üstüne gittim bu arada.
Geçmiş olsun. Ben seni oldum.
Helal sana gelmişsin orada. Adam tek attı. Solda hemen, çıkma çıkma.
Ben fakirim oğlum, silah yok bende.
Neredesin sen? O kur kur aynen iyi. Devamı için arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Bomba kuruldu.
Geldi geldi geldi.
Geldi mi?
Baba.
Dur dur bekle, bizim adama geç. Karşıdalar.
Ben seni silah alayım da.
Geliyorlar hepsi.
Öylesine korkutmak için vurdum bu arada.
3 kişiyiz oğlum daha biz. Alırız alırız 3'e 2 ya. Bence alırız. Helal.
O bende oyun kasıyor lan nedense. Bıç bıç. Aa, burada burada burada. Neredesin oğlum?
Çek silah çek silah çek silah çek.
Gladio kazandı.
Abi adam bulamadım, bıç atacaktım. Ölüm saymadı ha.
Saymış.
Bombayı kur ve patlat.
Saymamış saymamış.
Saymamış.
Sorun yok. Saymamış.
Ben A gidiyorum da herkes mi A geliyor?
Biz mi kuruyoruz? Biz kuruyoruz.
Aynen biz kuruyoruz.
Herkes A gelsin, ne olacak?
Ya gelsin be ya, ne olacak böyle. Yalnız ben yine bombaya oturdum ya. Bizim şu gitsin de bombayı. Ona bir pompalasınlar orada. Yalnız öldü.
Aldım.
Abi ben nasıl ölüyorum? Şeyde bak, nerede biliyor musun? Tam karşında bak. Sağda tam karşında. Aldılar mı onu? Almışlar galiba. Almışlar. Adamın silahı da iyi. Geldi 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 sağda.
Gelsin.
Tamam bak sağında hemen.
Bomba kuruldu.
Sağ tarafında. Kapışıyor. Aynen o. Ne yaptın?
Ananı sikeyim.
Ay. Bravo.
Toplu iş.
Ben A gideyim bu el.
Aynen. Ya abi ben niye bu kadar çok küfür ediyorum ki?
Bilmiyorum valla neden bu kadar çok.
Çözemedim lan inşallah.
Ben de çözmedim seni. Bizim adamlara bakalım. A giderlerse biz ikimiz B'ye gidelim.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Helal. 2 kilim var. Ben daha siftahı yapamadım.
Abi harita çok.
Gel gel biz A gidelim ya.
Bombayı kur ve patlat.
B gidelim B.
Ben büyük bir hata yaptım Ömer abi.
Ne yaptın?
Sniper var. Dikkat et. Ya setleri almayı unutmuşum ben.
Tamam snipe oyna ya.
Ömer abi. 7 can. Ömer abi.
Abi nasıl ya? Adamla göz göze. Neredesin sen?
Elimizde ver.
Öldün mü?
Ne oluyor lan?
Geçmiş olsun. Adamın önünde oradalar var ya hepsi.
Ya kuruyorsan kur be. Kur be.
Bomba kuruldu.
O bak kaldı eskiden.
Oo. Bir kişi daha. Oğlum bu ikisi taşır mı? Helal. Adam Deagle'la çaldı.
Solda. Solda.
Geliyor geliyor.
Kral.
Oo. Helal.
Abi silah baksana hiç sekmiyor. MPT.
MPT ile oynuyor. Ben de MPT ile oynuyorum.
Bende silah yok oğlum. Fakiriz. Ne gezer bizde silah.
Soldan geldi söylesene. Helal aldı.
İyice.
Gladio kazandı.
Diğeri neredeydi lan?
Artık bir kill alalım ya vallahi.
Alamadın mı?
Bombayı kur ve patlat.
Hayır daha hiç alamadım.
Ben bombaya oturdum ikidir.
<laughs> Helal, o da çok güzel.
Çok tadı çok iyiydi.
Alışkanlık yapmasın yalnız. Yapmaz mı? Yapar mı? Ne diyorsun?
Yapar yapar.
Ya bu geri zekalı. Sen misin oğlum?
Ben bombaya oturdum, 2 oldu.
Tam kafadan.
7 ES bir tane.
2 oldu. Lan nereden biliyorsun yer? Mesaj var.
İki kişi. Kelle avcısı.
Of, 2'dir ES var ya.
Solda. Değilmiş, kur.
Öldün mü?
Öldüm öldüm, kur.
Uzuna da bir bakayım da.
Kur kur ya. Tam kur kur, bizde snipe var. Snipe var bizde.
Kuramam oğlum, adam kuracak herhalde biz. Ben öldüm zaten.
Oha bizimki ışınlanıyor. Kur ya. Kurdu bizimki.
Kuruyor işte adam. Az bizimki gelecek oradan.
Bomba kuruldu.
Kanka direkt sağında.
Kanka sağında. Abi baksana ışınlanıyor adam.
Abi baksana ışınlanıyorlar.
Tek başınasın.
Bırak bırak çözmeye kalsın.
Geldi.
Üç
Abi arkadan
Abi
kişi kaldı. Kelle avcısı.
geldi ya.
sen niye bekliyorsun ki öyle? Adamı vuruyorsun bekliyorsun.
Canım yoktu, canım yoktu.
Niye bekliyorsun? Niye? Adam vurup.
Abi adam arkamdaymış.
Arkanı dönüp de vurabilirdin.
Bomba imha edildi.
Arkamda olduğunu bilmiyordum zaten.
Zula kazandı.
Bilseydim dönüp vuracaktım.
Ses kasmıyor mu oğlum sen?
Bombayı kur ve patlat.
Yo. Senin konuşmandan.
İyi. <laughs> Söyle oğlum sus diye.
Ben o adamı sağda...
Ben sana veriyorum.
Hayır hayır, gerçekten ben o adamı sağda biliyordum. Zaten sağdan çıktı galiba.
Info'nun kralını veriyorum ben. Bombaya oturdum. Bombaya oturdum. Nice oturdum.
<laughs>
Oh! Oturdum.
Aşırı kolsuzluk yaptım lan.
Elim moye. 3 can Ömer abi. Ne diyorsun? Bu konu hakkında ne
Ne olacak 3 canla ya.
Bir canlı 3 kill almış adam.
Biz 3 canla neler aldık. Tamam ben kuruyorum B'ye. Adam geldi. Kuramıyorum abi bu arada.
İki kişi, bir
Tamam kuruyorum.
Burada burada.
kişi kaldı.
Burada.
Kafadan.
Kur kur kur.
Kuruyorum kuruyorum. Dur bir dakika, ses kasıyorum.
Ah, arkamdan gelmiş. Ya test
Bomba kuruldu.
Tamam ben kurdum.
ya bizim mal ya. Abi AFK ya. Anana avradını be.
Bizim adam AFK mı?
Evet. Ya sizin ananıza avradınızı. Amanıza koyayım sizin be.
<laughs> Ne diyorsun oğlum? Bak orada adamı gördüm, uzundan geliyor bak bir tane. Vuracağım bak.
Bir tane var. Gösterme sniper.
Üç kişi.
Helal lan.
Gladio kazandı.
HS. Yalnız geç başladık ama iyi toparlıyoruz.
Bombayı kur ve patlat.
Yalnız bir şey diyeceğim.
Söyle. Ay bomba attım yanlışlıkla.
<laughs>
Biz de böyleyiz ya.
Amatör oldum ben iyice. Bak şimdi izle, izle bombaya oturacak. Bir kişi.
Flash yedim lan.
Lider katil.
Geldi geldi geldi. Geldi. Abi benim attığım bombaya bakar mısın?
İki kişi.
Lan abi adam duvar içi vuruyor be.
Bir kişi kaldı.
Çıldıracağım ananı avradını. Kurdu bizimki bu arada. Gidin gidin.
Bomba kuruldu.
Gördüm adamı.
Kör Ömer.
Vurdum.
Ömer kör.
Niye reload yaptım ki? Abi çalacak ya.
Kör.
Vallahi çalacak. En acı tarafı da bu.
Gladio kazandı.
Çaldı ya.
<laughs> En acı tarafı da bu. Salak.
Oh.
Bombayı kur ve patlat.
Ben B'ye gidiyorum ya. B sardı.
B. A sardı beni de.
Bir tek ben of. Bir tek ben B'ye gidiyorum, hayırlı işler.
Hayırlı işler, bol gülüşler. İzle izle bombayı Görkem nasıl oturur onu izle. Nasıl oturuyormuş onu izle.
İzliyorum izliyorum. Full HD'yse severim. Baba geri zekalı namlunun ucu gözükmedi mi sana? Adama geri zekalı dedim, beni bir tokatladı.
<laughs>
Git git şey B git B git. Bunlar zaten burayı hallederler. Rush'la B. Adam var.
Adamlar silah.
Adam geldi. Abi açma şu sağ tıkla
Bomba kuruldu.
Abi.
scope'u açma ya, açma ya. Hep ondan kaybediyorsun.
Kendi silahımı alsaydın.
Bak bak bıçakla geziyor ya.
Bırakmasaydın.
Adamın mallığına geldi bu arada.
Abi uçak.
Abi görmüyor musun? Adamı görmüyor musun? Yapma Görkem, yapma şu karambiti alıp alıp durma 2 saat.
Nerede?
İleride.
Al işte. Abi diyorum sana bak, el veriyor senin yüzünden.
Bıçağı atacaktım be. Kankam. Alırsın ben.
Long de şuna ya, long de.
Kaç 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 kaç.
Niye kaçtın oğlum, bomba bizde. Zaten baksın şu bombaya baksın. Çözüyor çözüyor çözüyor. Bak çözüyor.
Yani
Adama kill kastırdık.
Gladio kazandı.
Adam zaten birinci. Birinci olamayacağız.
ya pingi yere düştü yeter be.
Bombayı kur ve patlat.
Yalnız senin mikrofonda patlamalar oluyor. Ses patlıyor. Yalnız bize buradan ekmek çıkmayacak gibi var ya. Of, 7 canım. 7 canım kaldı bu arada.
Sakın oradan yeme bana. Gel. Geçmiş olsun.
Nerede sıktı onu?
Arkan arkan. İnşallah ölürsün.
İki kişi tam kafadan.
Ya senin kalbine.
Adam orada orada. Lan şunu.
Yağmur.
Aldın mı?
Öldüm öldüm. Öldüm öldüm öldüm. Almadım. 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 En güzel.
Ya senin mikrofon bozuldu bu arada, haberin olsun. Sesin cızırtılı geliyor.
Evet abi.
Adam geldi geldi geldi. O küçük tünelde, küçük tünelde.
Bomba kuruldu.
Geri çıkıyor bak küçük tünelden bak. Geri çıkıyor bak. Sol tarafa bak. Kamyonların o tarafı kes. Kamyonların o tarafı kes. Aynen oraya kes. Heh öyle. İki kişi var bak, dikkat et. Bir tanesi orada. Dedim abi ya, dedim. Ne yapıyorsun orada? Alo. En azından ona onu yapmışız. Sen bir mikrofonu ayarla, sesini falan düzelt.
Bomba imha edildi.
Sesin cızırtılı geliyor.
Zula kazandı.
Hile hile.
He tamam, şimdi çok iyi oldu. Düzeldi sesin.
Hile abi, adam hile.
Bombayı kur ve patlat.
Bilmiyorum. Yok değildir ile ya. Ben ona bayağı vurdum ya. Herkes buraya geliyor da oğlum buradan ekmek çıkmıyor çok. Bak flash atacak bak.
Şakasına hile diyorum ben.
İzle bak, flash atacak.
Uy bombama oturdu. Bombama oturdu Ömer abi.
Gir gir gir.
Bombama oturdu.
Senin kafanı.
Canı bir bu arada. Canı bir, canı bir. Gir Ömer abi, gir gir.
Ben tünel girdim. Sen buradan gelme, sen diğer taraftan gir.
Ya Ömer abi.
Of, adam şeyden de geldi, karanlık da geldi.
Kafana sıçayım Ömer abi.
Yalnız karanlığa bir vurmuşlar.
Uy canı bir, canı bir. Arkan Ömer abi, arkan arkan. Helal ki.
İki kişi, Bomba kuruldu. Kaldı.
İzle. Kurdu bizim, koş.
Ya bizim adam kurdu büyük ihtimalle.
Nerede olabilir o? Bu salan takıldığı yerler. Neresi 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 neresi?
Kim kalmış? İki kişi var yalnız bu arada. Ben tek kişi kaldı diye böyle rahat.
Arka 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 arka. Ne tek kişi lan. Arkan. Oğlum orası değil lan.
Tek kişi, tek kişi doğru.
Dümdüz git be.
O karanlık sanki ya. Gel gel.
Önünde önünde önünde.
Dur.
Abi nasıl ya?
Vurdum.
Ben malım. Kaç. Bomba patladı kaç. Kör olduk. Ömer ile kör.
Bomba bizim zaten. Bombayı kurmak zaten bizim.
Gladio kazandı.
Ne alaka bomba patladıysa.
Devre.
Kaç diyorum ya, patladı.
Roller değişiyor.
Sen öleceksin diye.
Aldık. Nice. Oo, bu arada o da birinciliğine oturmuşum. Hayırlı olsun.
Bomba bölgelerini koru.
Hayırlı olsun da. Abi benim pingim 1'e düştü ya. Bekle.
Abi. Abi bir pingle oynayan mı kaldı ya?
Güzel bir şey değil abi. 10 15 ping olsun daha iyi ya.
Ay arkadan vurdu. Neredesin? Buradasın.
Arkadan değdirdiler, vurmadılar.
Şey. Orada değilsin sen yani. Of abi öyle dönmez.
Abi
Öyle dönmezsin. Öyle dönmezsin.
ya abi orada bir şey geldi aklıma.
Ne geldi? Sen o kamyonların oraya tut, tamam mı? Ben de midden gideceğim.
Ben biliyor musun? Biliyor musun ben orada mesajlaşıyorum.
Adam alırsa ona helal olsun. Alır alır.
Bu alamaz maçı da.
Bomba kuruldu.
Mesajlaşıyordum ben.
<laughs> Alamaz maçı diye.
Ya.
Alır alır.
Almış.
Aldı.
Zula kazandı.
Aldı bak, görüyor musun? Söyle
Bomba
Abi bak
hadi, ne diyorsun?
bölgelerini koru.
Ben yine
pompalı çektim. Ömer abi hazır mısın?
mid gideceğim. Değilim.
Yalamaya.
Değilim.
İstemiyor musun?
Sol var yalnız var ya. Sol var da.
Eskisi gibi kalamıyor uzun.
Ay dur dur dur. Ay. Arkalayacağım al iki kişi, dur dur.
Tam kafadan.
Öldü bir.
Salak tünelden gelince ben seni görmeyeceğimi mi sanıyorum? Mal.
Yalnız buradaki adam öldü mü? Abi
İki kişi. Kelle avcısı.
buraya geldi, dur dur.
Smoke attım ben. Bıç.
3
İzle.
Üç kişi.
kişi.
Bıç.
Bir kişi kaldı.
Smoke kişi.
Bıç.
Yalnız bir yerden sıkıyor.
Bıç bıç bıç.
O mu sıkıyor?
Sağ. Nerede o? Nerede o?
Nerede?
Nereden? Ben onu bıç atayım bir. Allah'ını şaşsın. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Bıç atayım ben.
Performa maçı.
Bomba kuruldu.
Abi adam şey.
Tam kurdu gibi.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Ömer abi tek doğam geberir ölersin inşallah. Ölersin bak ölersin. Ölürsün değil.
Kasap.
Kasap.
Ya yeter. Sal sal sal. Ya sal.
Kasap.
Ya.
Al lan.
Gel. <laughs> Baba. Rock dansı.
Bomba imha edildi.
4 kill
İstiyor mu lan?
Gladio kazandı.
aldım bu arada, nice.
<laughs> Baka mı girdin lan?
Bomba bölgelerini koru.
Sıkıştırdım tabii orada. 4 kill aldım bu arada, ne düşünüyorsun? Bir TK gelmez mi bu el?
<laughs>
Bu el bir TK gelmez mi?
Oğlum salak salak gülüyorsun.
Geldi oradan bir tane geldi mal.
Tam kafadan.
ES'ydi, yolladım onu.
Ananı satayım. Ömer abi. Ömer abi adama headshot attım ölmedi. Ömer abi kuruyor. Ömer abi kuruyor. Ömer abi kuruyor. Ömer abi kuruyor.
İki kişi.
Öldü.
Kelle avcısı.
Ömer abi kuruyor.
Şey bizim B A mı?
Ömer abi kuruyor.
Şey B mi?
A. B, B. Kuruyor. Abi adama headshot attım ölmedi. Canı bir bu arada.
Üç kişi.
Sağında.
Onu geç gördüm ya. Abi onu fark et.
Onun canı bir.
Ne şuna gitsin ya.
Beyler canı bir.
Gri'nin ikisi de gri.
Grillinin. İkisi de gri. Keltoş'un
Keltoş'un canı bir.
B'de B'de B B B.
canı bir.
B B.
Yankıya bak ama. Konuş bakayım senin sesin.
Keltoş diyorum bu arada adama. Keltoş ne alaka? Ama adamın doğru. Skinny kel de. Bak bak. He.
Dayı seni döverim.
Bravo, Grok aldı benim MPT'yi. Helal. Adama MPT. Helal. Helal. Zaten çok zor bir iş değil de adamı yaptı. Abi tünel. B şuna B ya. B B B koş koş kuruyor. Koş. B'de kuruyor. Bak koşuşa bak ya. Heh bırak ES atacak bak şimdi izle izle bak bak bak. Bravo. Bravo.
Gladio kazandı.
Bravo, çok güzel bir vuruştu.
Bomba bölgelerini koru.
Sen pompalı mı oynuyorsun bu arada?
Aynen.
Neden?
Para yok oğlum.
Yapma be, o kadar battın mı?
Ne oldu lan?
Anası benim A suratları.
Şikayet. Oğlum sen misin lan o?
Ay dur dur dur. Ya öldüm ya abi ya. Mitte adam mit mit. Sen al al hadi seni izliyoruz. Hadi seni izliyoruz. Çek pompalıyı orada çek işte asıl. Oturma ya.
Ananı avradını.
Oturma. Pus orada pus pus. Geldi. Geldi bak. Helal. Değiştir silahı, değiştir değiştir. Sağdan gelebilir bak.
Geldi geldi. Ses duyuyorum.
Kendi sesini olabilir o.
Ay benim sesim olamaz.
Yalnız orada değil, karanlıktan çıkarsa adam vurur. Dedim bak sağdan gelebilir dedim ben sana.
Ananı satayım.
Benim silah almış galiba da.
Gladio kazandı.
Easy be. Senin silahla mı vurdu?
Büyük ihtimalle öyle olur.
Bomba bölgelerini koru.
O asist geldi birisine. Baba abi şunlar benimkileri çalarlarsa çok kötü. Aha çaldı bir tane. Yalnız adam iyi sniper ha. İki tane aldı AWP ile. Adam çatır çatır oynuyor.
Yalnız ben öyle bir kötü yerden gittim ki adam yok.
Onun
Nice, bravo.
karanlıktan geldi Ömer abi. Karanlık.
B kuruyor. Gördüm gördüm, dur dur.
Bugün aldı. Ömer ile kör olma faslı. Haydi adam da kör. Ananı sikeyim.
Bir kişi kaldı.
Paraya
Abi kendisi. Bence B'de kuruyor. Adamlar A'da çatışıyorlar. Neyse ben B'den gideyim de. B temiz.
İki kişi.
Uy!
Tam Gladio kazandı.
çok şey vurdu.
Oğlum bir anda önüme çıktı var ya.
Çok iyi vurdu.
Maçı kazandın.
O da birinciliğimiz hayırlı olsun.
Mouse. Ben çıkamadım. Aga be.
Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.